Nicolas Cage olarak tanınan Nicolas Kim Coppola, yedi Ocak bin dokuz yüz altmış dört doğumlu Amerikalı oyuncu ve yapımcıdır. Romantik, romantik komedi ve dramlardan bilimkurgu ve aksiyon filmlerine kadar çeşitli filmlerde öncü roller üstlendi. Kariyerinin ilk yıllarında bin dokuz yüz seksen yedi yapımı Raising Arizona ve bin dokuz yüz doksan yapımı Wild at Heart gibi filmlerde rol aldı. Cage, bin dokuz yüz doksan altı yapımı The Rock filmiyle daha geniş kitlelerin ilgisini çekmeden önce Leaving Las Vegas filminde bir alkolik Hollywood yazarı olarak performansıyla bir akademi ödülü, Altın Küre ve Screen Actors Guild ödülü aldı. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Face Off ve aynı yıl Con Air filmlerindeki performansıyla ikinci Akademi Ödülü'ne aday oldu. iki bin iki yılında Deauville Film Festivali'nde büyük özel ödüle aday gösterilen Sonny filmini yönetti. Cage, Vampirin Gölgesi ve David Gale'in Hayatı gibi filmler üreten yapım şirketi Saturn Film'in sahibidir. Ayrıca iki bin beş yapımı Lord of War, iki bin on dokuz yapımı Kötü Teğmen, Port of Call New Orleans ve iki bin on yapımı Kick-Ass'te göründü. iki bin on dokuz yapımı Knowing filmiyle gişede başarı elde etti. Çocukken birçok oyun ve televizyon şovlarında yer alan Nicolas Cage, bir yaz tatili sırasında San Francisco'daki Amerikan Konservatuarı'nda tiyatro eğitimi aldı. Los Angeles'ın kenar mahallelerinden birinde dünyaya gelen Cage, özellikle sürekli depresyon geçiren annesinin ilgisizliğinden kaynaklanan kötü aile koşulları içerisinde büyüdü. Okuldan nefret ederek bir an önce okulu bitiren oyuncu ilk olarak kısa dönem televizyon dizilerinde oynadı. bin dokuz yüz seksen iki yapımı Fast Times at Ridgemont High filminde küçük bir rol alan Cage, böylece sinemaya ilk adımını atmış oldu. Esas ismi Nicholas Coppola olan ve ünlü yönetmen Francis Ford Coppola'nın yeğeni olan Cage, amcasının bin dokuz yüz seksen üç yapımı Rumble Fish adlı filminde rol aldı. Aynı yıl başrolünde Kathleen Turner'ın da yer aldığı Peggy Sue Got Married adlı filmde rol aldı. Cher ile birlikte rol aldığı Norman Jewison'ın Moonstruck adlı dönemin aşk filmlerine yeni bir soluk getiren filmde oynadı. Meg Ryan'ın da rol aldığı romantik bir film olan ve ünlü Alman yönetmen Wim Wenders'ın Wings of Desire adlı filminden esinlenen City of Angels ile tarzını değiştirdi. Cage, iki bin yapımı Gone in sixty Seconds için yirmi milyon dolar aldı.
iki bin bir yılında Corelli'nin Mandolini isimli filmde İkinci Dünya Savaşı sırasında bir Yunan adasında köyün güzeli Pelagia'ya aşık olan İtalyan askerini canlandırdı. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.